Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu bireyin akademik başarısı, aile hayatı, sosyal ilişkileri ve benlik saygısı üzerine çeşitli olumsuz etkileri olan ve oldukça sık görülen psikiyatrik bir bozukluktur. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğunun çocuk ve ergenlerde görülme sıklığı yüzde beş ile on iken erişkinlikte bu yüzde dört civarındadır. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğunun en sık görülen temel belirtileri şunlardır: Hareketlilik, dikkat eksikliği ve dürtüsellik. Bozuklukta her üç belirti bir arada görülebileceği gibi dikkat eksikliği, dikkat dağınıklığı ve hiperaktivite bozukluğu özellikle dikkatsizliğin ön planda olduğu ve hiperaktivite ve dürtüselliğin ön planda olduğu alt tipler şeklinde kendisini gösterebilir. Bir kişide dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu varlığından söz edebilmek için bu belirtilerin yedi yaştan önce başlamış olması, birden fazla ortamda görülüyor olması, sürekli olması ve kişinin günlük yaşamını etkileyecek boyutta olması gerekir. Burada önemli olan nokta bu belirtilerin sadece görev ve sorumluluk alanında olmasıdır. Bilgisayar, televizyon veya kişinin sevdiği bir aktiviteyi gerçekleştirdiği sırada dikkat eksikliği şikayeti görülmeyebilir. Dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu olan çocuklar gerekli ve yeterli tedavi görmezlerse sınıfta kalma, okuldan ayrılma, okulda başarısızlık, sosyal ve duygusal uyumsuzluk gösterme diğer çocuklara oranla daha fazladır. Yetişkinliğe erişmenin en önemli iki alanında, yani okul başarısına ve sosyal ilişkilerde dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu olan çocuklar yaşıtlarına göre başarısız olmaya daha açıktırlar. Dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu olan çocuklar öğrenemez olduklarından değil, ancak okul başarısı için gerekli olan organizasyon yeteneğinden yoksun, aşırı hareketli, dikkatini toplayamayan ve dikkatini kolayca dağılmaya müsait çocuklar olduklarından okul başarısı için mutlaka bir uzman tarafından tedavi edilmelidirler.